Gitmiyorsun sen. Hiç aklımdan çıkmıyorsun neden?
Olmadı, teşekkür ederim.
Ben de sizlere, hepinize, bütün Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. Alırım senden sonra tüm sevgimi. Teşekkür ediyorum. Ben bir popstarım zaten. Doğuştan beri popstarım. Bunu kimse bilmiyor, ben biliyorum. Ben yaparım dediğim şeyi yaparım. Ben aptal değilim, makine mühendisiyim.
Bana bakın, dereotu musunuz bilemiyorum ama sizi sarımsağa çeviririm. İnsanların inançlarıyla böyle dalga geçme, yok cinselliği öldürüyormuş, öldürmüyormuş, böyle saçma salak salak laflardan vazgeç. Bunların yaptığına hayvanlık derdim ama diyemiyorum çünkü radyo televizyon üst kurulu onun durumunda bizi kapatıyor sevgili seyirciler. Diyemeden devam ediyoruz haberimize.
Saçım benim, saçım benim. Dökülüyor saçım benim. Girdim Keloğlan mağarasına. Gür çıkar saçım benim. Tarak tutar başım benim. Keloğlan mağarasında 20 gün yaşayan bir insanın sırma gibi saçları olduğu iddia ediliyor. Öyle mi efendim? Evet efendim. Öyle mi efendim? Öyle mi efendim?
Entertainment soytarılar. Ha! Boş anılar, soytarılar. Ha!
Gidin hayatımdan! Gidin lan! Tamam. Tamam. Yapmayın! Hayır!
Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak.
Ben Erol Büyükburç'um.
Tabii ki Erol abi, bunu kimse inkar edemez.
Bana saksı muamelesi yapamazsınız. Ben burada Erol Büyükburç'um. Bana arada bir soracaksınız. Hep herkes konuşuyor. Ben saat 6 saatten beri, kaç saatten beri oturuyorum burada. Hiç bana iki defa laf gelmedi. Niye böyle yapıyorsunuz? Ama beni göz ardı etmeyin. Lütfen ben burada otururken benim ağırlığıma uygun hareket edin. Ben büyük bir sanatçıyım. Gelmiş geçmiş en büyük sanatçılardan biriyim. Ben Türkiye'de Türk popunun ilk kuran adamı. En çok bana soracaksınız. En çok bana!
Alo. Merhaba.
İyi günler diliyorum. Sizi kutluyorum yeni yayın hayatınızda. Tebrik ediyorum tekrar.
Bir erkek bağlandı bak. Aa, Mustafa.
Alo.
Yok senin Mustafa.
Alo.
Efendim Mustafa'cığım. Evli misiniz?
Evet, evet.
Aa, evet evet dedi adam, meraklı yani, seviyor karısını. Karım nerede?
İşte yukarıda.
Aa! Ay biz okuyamıyoruz buradan. Kim var biliyor musun abi? Abi monitörü çok uzak, Mustafa Sarıgül.
Bak saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Ben ne yapıyorum ama yani bunu hakikaten yapmayın yani Murat Bey.
Ama bu çok ayıp bir şey, bu nedir ya?
Yani bunu programda
Bak sana buradan sesleniyorum. Benim kadınımın adını ağzına alırsan bir daha ağzına biber sürerim, onu bilmiş ol.
Şurası açık. Şurası açık.
Banyo, bura. Uğur Bey 3. kattasınız, gözünü seveyim, bu nasıl gelir ya? 3. kattasınız, 3. katta böcek mi gelir çıkacak? Bana diyorsun ki oradan böcek geliyor. Buradan böcek. Gelir tabii abi ya. Gelmez mi? Niye? Dışarıda niye geziyor böcek? Ben söyleyeyim sana, ne geziyor dışarıda böcek? Ha peki bu böceğin tarihi... Bir dakika abi, bu böceğin tarihini biliyor musun sen?
Yok, bilmiyorum.
Ha bilmiyorsun. Bu böcek Güney Afrika'dan bir tane muzun içinde geldi. Onu da araştırdık abi ya.
Ondan sonra?
Ondan sonra bu böcek sıcağı sever.
Ekrem Açıkel Erbil'de. Ekrem, biliyorum sınır ötesi harekat konusunda tezkere haberi eminim oraya ulaşmıştır artık ama en azından terörle mücadele kurulunun yankılarını anlat bize. Orada nasıl yorumlanıyor, nasıl karşılandı?
Nasıl duyacağım, kulaklık yok.
Evet Ekrem, nedir bu son dakika gelişmesi, senden dinleyelim. Ekrem beni duymadı galiba. Ekrem beni duymadı, besbelli oluyor. Çünkü Ekrem'le bir problemimiz var.
Nedir bu ikiyüzlülük? Musikide iki yüzlü, herkes iki yüzlü.
Bak bir şey söyleyeceğim şimdi. Lütfen sakin ol. Bak bizler duygusal insanlarız. Duygusal olduğumuz için de tabii sinirlerimiz çabuk yıpranıyor. Arkadaşımızın da.
10 yıldır hep alçak gönüllü, hep ezilen Yılmaz. Öyle oldukça, beyefendi oldukça beni eziyorlar, eziyorlar, eziyorlar. Söylüyorum evet, bütün en büyük üstadlara danışsınlar. En büyük üstad, evet Türkiye'nin en büyük erkek sesi benim.
Dur, duymadı ki.
Ama yani ben tek eşini her zaman savunan bir insanım. Benim için çok önemli. Beni hiç erkeklerle hatırlar mısınız bilmiyorum.
Ulan televizyonda
hiçbir zaman yani senin gibi millete bilmem neremi göstermedim. En azından ben aklandım. Ben resmen yani.
Allah.
Nerede sen? Ha? Nerede sen?
Allah.
Nerede sen? Ha? Nerede sen?
İyi güzel de yarın akşam evlenecek. Bütün golleri bu akşam mı attı? Yarına bir şey kaldı mı diye soracağım. Bütün golleri bu akşam mı attı? Yarına bir şey kaldı mı diye soracağım.
Erman Toroğlu canlı yayında sordu, bütün Türkiye dondu.
Yarına bir şey kaldı mı diye soracağım.
Nasıl bir soru hocam bunu nasıl?
25 dakika Şenol'a, Şenol senin anneni diyorlar. Normal temas da kurmuyorlar Şenol'un annesiyle. Tersten söylüyorlar. Normal yoldan hani girseler temasa iyice zor. Tabii bizim konuştuğumuz ayıp günahtır. Şeydir yani bizimkiler diye falan girer. Ama Beşiktaş seyircisi küfür etmeye hakkı vardır. Şenol'un annesine en az 25 dakika senin anneni bilmem neresinden bilmem ne yapayım diye küfür etti. Ben de karım.
Lütfen kampanyası var hocam. Federasyonun lütfen kampanyası var.
O zaman ben de diyorum ki seyirciye Beşiktaş seyircisine Beşiktaş seyircisi. Şenol'un annesini lütfen normal yollardan götürün. Ters yollardan götürmeyin. Lütfen.
Bir ilki var Seray. Bunu sen de biliyorsun.
Girdi kazandım işte. Yeter bu kıskançlık. Teşvikleriniz nerede? Yok işte. Nane var, tiki tavuk var. Kabul edin.
Hadi hep beraber onu söyleyelim.
Dünyada, YouTube'da bir numarayım. Dünyada diyorum, Türkiye'de değil, size ihtiyacım yok. Böyle yaparsanız yok.
Chica, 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 chic, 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 chiquita. Chica, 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 chic, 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 chiquita. Chiquita musun.